Başlıkta da okuduğunuz gibi bildiğimiz tüm gerçeklik algısını, tüm sektörleri kökten değiştirecek bir teknoloji. Sanal gerçeklik. Yapmak istediğiniz her şeyi yapabildiğinizi, yaşamak istediğiniz her duyguyu o an sadece oturduğunuz yerden yapabildiğinizi bir düşünün. İşte sanal gerçeklik dediğimiz teknoloji tam da buna olanak sağlıyor. Gelin ve gelecekte hayatımızı kökten değiştirecek bu teknolojiyi biraz daha yakından inceleyelim. İngilizce'de virtual reality olan ve Türkçe'ye sanal gerçeklik olarak çevrilen bu kavram, sanal gibi soyut bir kavramı bizim gerçek dediğimiz somut bir kavram ile birleştiriyor. Evet, kulağa her ne kadar ilginç gelse de bunu gerçeklik haline getirip bize inanılmaz bir deneyim sunuyor. Teknik olarak sanal gerçeklik terimi bireylerin orada olma hissini yaşadığı bilgisayar kaynaklı 3 boyutlu ortamlar için kullanılıyor. Kullanıcılar çeşitli çevre birimleri, kasklı ekran ve benzeri aracılığıyla sanal ortamlara dahil oluyor. O ortama girdiği andan itibaren kullanıcının gerçeklik bağlantısı kopuyor ve tamamen sanal gerçekliğin yaratıldığı ortamda olma hissini yaşıyor. Kullanıcıların bu deneyimi gerçekten yaşayabilmesi için sanal gerçeklik tasarımlarının kusursuz olması gerekir. Aksi takdirde yaratılan zayıf gerçeklik hissiyatı kullanıcının bu deneyimi tam olarak yaşayamamasına sebep olur. Sanal gerçeklik ortamları katılımcı üzerinde yarattığı gerçeklik hissiyatı yoğunluğunda veya seviyesine göre farklılıklar gösterir. Bunu 3 bağlamda inceleyebiliriz kısaca. İlki, kısmi katılımlı ortamlar. Bir takım fiziksel unsur ve sanal imgelerin bir arada kullanılmasını gerektiren bu ortam, katılımcıya gerçek dünya ile ilişkisini bütünüyle koparmadan bir gerçeklik hissiyatı yaşatır. Bu ortama uçuş simülatörlerine örnek gösterebiliriz. Uçuş simülatörlerinde geniş bir ekrana yansıtılan sanal imgeler ve pilot kabini gibi fiziksel unsurlar bulunur. Katılımcı bu ortama herhangi bir sanal gerçeklik cihazı, yani kasklı ekran ya da eldiven tarzı şeylerden bahsediyorum, kullanmaya ihtiyaç duymaz. İkinci olarak CAVE, yani tam katılımlı ortamlar. CAVE açılım olarak Computer Assisted Virtual Environment, yani bilgisayar destekli sanal ortam için kullanılan bir kısaltmadır. Bu ortamda katılımcının tüm duygusal algılarına hitap edilir ve katılımcının tabiri caizse kendinden geçmesi hedeflenir. Farklı amaçlar için değişik kurumlara rastlansa bile tipik bir CAVE sistemi, duvar ve zemin projeksiyonu, farklı açılardan ses müzik yayını yapan hoparlörler ve algılayıcılardan oluşur. Kasklı ekran ve dermal dokunsal algı cihazı gibi çevre birimleri katılımcının bu ortam ile bütünüyle etkileşime girmesine yardımcı olur. Üçüncü olarak çoklu katılım ortamları. Ve bence bu aralarından gerçekten bizi en heyecanlandıran ve geleceğimizi en çok şekillendirecek olan platformlardan bir tanesi. İsminden anlaşılacağı gibi bu ortamlar birçok katılımcının birbirleriyle etkileşime girmesine olanak sağlayan geniş sanal evrenlerdir. Bu ortam eğitim, mimarlık, tıp, sanat, mühendislik gibi farklı disiplinlere ait insanların fikir alışverişini bulunmalarına olanak sağlıyor. Örneğin, kişi eğer sanal ortama bilgisayarı üzerinden katılım gerçekleştiriyorsa bu eylem ortak katılımlı ortama dahildir.
Bu çok heyecan verici teknolojik gelişmeler neticesinde önümüzdeki yıllarda giyilebilir sanal ve artırılmış gerçeklik gözlüklerin akıllı telefonların yerini alarak veya onlara eşlik ederek yeni bir bilişim devrimi başlatılacağı ve geleceğin insan bilgisayar etkileşiminin gözlük üzerinde olacağı düşünülüyor. Peki bu teknoloji neden bildiğimiz tüm sektörleri değiştirebilir? Çünkü kullanım alanı inanılmaz geniş. Oyun sektöründen tutun, hizmet sektörüne kadar her yerde artık VR yani sanal gerçeklik dediğimiz teknoloji kullanılmaya uygun. Örneğin Google Maps artık gezmek istediğiniz yerleri sanki oradaymışsınız gibi hissetmeniz için VR teknolojisini geliştirmeye başlıyor.
It's cool. It looks really cool, right? I mean, it's detailed enough and you can really do some really cool stuff. But again, once you get down on ground level, it looks pretty shaky. So let me get down to the exact location because I went through to demonstrate. Now, some new areas you'll see this is new. If
Yani takacağınız bir gözlük sayesinde dünyada gezmek istediğiniz her yeri gezebildiğinizi, bambaşka yerlerde belki de imkan bile bulamayacağınız şeyleri yapmanıza olanak sağlayacak. Hatta bunun için temas simülasyonu bile geliştirilmeye başladılar yakın zamanda. Örneğin Ubisoft, Fransa'nın simgesi halinde bulunan Notre Dame Katedrali'nin bir turunu sanal ortamda izleyicilere yaptırdı. Binayı neredeyse orijinal biçimde görmenin tek yolunun bu olduğunu da belirtti ayrıca. Yani öyle bir şey düşünün ki, tarih öncesi nesnelerin hepsini belki de inceleme fırsatı elde edeceğiz. İnsanı çok heyecanlandırıyor bu düşünce. Sanal gerçeklik teknolojisini kökten değiştirebileceği bir diğer sektör de aslında sosyal medya.
Confused.
You're making those sound effects right now.
I could. That's me.
<laughs> All right.
I can even laugh if you say something funny.
All right.
Here, take a look at your own avatar.
Whoa, why did you make me look like a young version of Justin Timberlake?
Facebook, WhatsApp, Tinder gibi buluşma platformları birkaç yıl içinde artık buluşmaları ve sanal konuşmaları özellikle belirli bir sanal odanın içinde yapmayı planlıyor.
Let's try a quick game of cards, huh? Here we go.
Okay.
Two for you, two for you, and two for me.
All right, what are we playing?
Let's just do a quick game of high card. Ready? Flip them over on three. 1, 2, 3. What do you got there?
I win.
Let's see. Oh!
Oh, man.
I barely ever won in demo practice, so, you know, I'm...
Nice. We didn't plan that at all.
Yani yeni tanıştığınız ya da çok samimi olduğunuz biriyle her ne kadar uzakta olursanız olun sanal bir dünyada yüz yüze buluştuğunuzu düşünün. Bu gerçekten devrim niteliğinde ve emin olun çok uzak bir gelecekte değil bu. Daha şimdiden çeşitli VR ortamlarında insanlarla bir araya gelip sinema perdesinde filmler izleyeceğimiz uygulamalar geliştirildi. Özellikle bu karantina günleri bize gösterdi ki insanın yatırım yapması gereken en önemli sektörlerden birisi de sanal gerçeklik. Çünkü herkes sanal ortamda toplantılar yapmaya başladı.
Eğitim, politika gibi dünyayı şekillendiren hususlar bile telekonferans şeklinde yapıldı. Geçtiğimiz günlerde HTC şirketi bu tip toplu konferansları daha etkili hale getirmek için Vive Sync platformunu tanıttı. Şirket 2018 yılından beri üzerine çalıştığı platformu 2020'de tanıttı. VR başlık satın alıp kendi yüzünüzle çevrim içi olarak toplantıya katılabiliyorsunuz. Platform aynı zamanda sanal kalem kullanıp slide yapmanıza da olanak sağlıyor. Yani gerçek hayattan neredeyse hiçbir farkı kalmıyor. Oyun ve eğitim gibi daha ele alamadığım onlarca sektör sanal gerçeklik sayesinde bambaşka bir seviyeye evrilecek. Bununla ilgili dünyanın nasıl bir yere geleceğini merak eden ve kafasında somutlaştırmak isteyenler varsa Black Mirror dizisinin 4. sezon 1. bölümünü ve 3. sezon 2. bölümü olan artırılmış gerçekliği yani sanal gerçekliğin de daha üst kademesini anlatan Playtest bölümüne göz atabilirler. Tam olarak sanal gerçekliğin hayatımıza entegre olduğu distopik bir dünyayı anlatıyor.
He's right. He's right. Can I? Whoa, whoa.
He's not real. He's a sort of mental projection. You can see him. I can't.
You can't. Wow. Oh, okay.
Player One filmi de oyunlarla ilgilenenler için sanat ile gerçekliği bir arada somutlaştıracak bir film olabilir. Ben şahsen VR teknolojisini oldukça meraklı ve bu alanda ilgili her gelişimi heyecanla takip eden birisi olarak umarım yakın bir gelecekte bu sektörün daha da geliştiğini görebiliriz. Çünkü belki de bu teknoloji dünyadaki fırsat eşitsizliğini de kısmi olarak kaldırabilir. Her ne olursa olsun gelecek gerçekten heyecan verici.